Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bir sandıklar gelmiş beyler. Chestler yani. Bakalım bir. Ne gelmiş? doksan sekiz altın, beş var. Artı yedi. Bu da gelmiş. İyi iyi. Güzel. Bir tane de gizli kart. Çok güzel. Buna bakalım beyler. Kristal. Altın. dört tane de güçlü adam. Yine var beyler. Yine bakalım. Yine bir kristal. Gold. Svar. Bunlar beyler. Şimdi üç yüz yirmi bir altınımız var. Evet. Kart koleksiyonundan aslında ya kötü buralar da işte. Neyse beyler, şuradan bir şey bakalım. Yedinciyiz hala. Tamam beyler, oyuna başlayalım. dört level versus dört level. Buradan ince bunları salalım beyler. Koruma olarak da şuraya şunu atalım. Beyler siz de bunu oynayabilirsiniz. Dediğim gibi Facebook üzerinden oynanıyor. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim beyler. Hadi hadi vurun. Oba. Beyler ilk kaleleri gitti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuraya bir koruma. Beyler ilk kaleleri G G. Ortadan bir tane troll atayım beyler onlara. Şuradan neresi? Evet. Evet beyler. Yardım için şuraya şuraya Rider da gönderin beyler arkasından. Rider da çünkü iyi, iyi vuruyor, dövüşüyor yani. Motorlu kerata. Beyler galiba adam troll için şey biriktirmiş. Ölecek, ölecek, ölecek abi. Beyler kalkındı, adamlar kalkındı, pis oldu. Hadi lan, hadi lan. Evet beyler, trolü öldü trollere. Hadi lan, hadi lan, hadi. Beyler galiba bu kalemiz gidecek bizim. Evet. Doğru.
Buraya bir koruma. Evet beyler, aldık aldık. Troll orada. Troll orada galiba aldı. Evet beyler. beş yüz elli tane artı yirmi beş vermiş. Tamam, çok güzel. Ah, mavi. Neyse iyi. Boşver. Hmm, şunu açalım beyler buradan. Friends. Beyler burada arkadaşlarınız falan olur. Ee, arkadaş eklersiniz, invite friends dersiniz. Arkadaşlarınızı eklersiniz ve elmas kazanırsınız. Ama benimkilere göndermiyorum. Çünkü oynamıyorlar beyler. <clears throat> Gördüğünüz gibi server birinciler falan var. Arena. Battle. Beyler şurada klan açabiliyorsunuz. Clans. Ada buradan create de beyler siz kendiniz açabiliyorsunuz. Seçilet var burada beyler. Buradan mesela atıyorum bunu seçeceksiniz. Ama paramız yetmez beyler bizim. Seç, seçeceğiz de beş yüz lira lazım oluyor bunun için. beş bin. Yes. Şunları upgradelesek mi acaba ya? Şunu upgradelesek. Evet oldu oldu. Çok güzel. Artı seksen sekiz sekiz daha eklendi. dokuz yüz. Bayağı bir can oldu beyler. Aynen bu da upgrade'lendi beyler. Çok iyi. Şimdi beyler bir tane daha e, savaşa mı girsek yoksa upgrade yok. Fazla istiyor. Yine girelim beyler. İlk troll gönderelim. Arkasından da Rider atalım beyler. Rider. İyi. Vurdular beyler. Rider. Orada bukta kaldı ve öldü. Hadi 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 be hadi be. Öldürecekler lan. Dal dal dal. Beyler buna yeniliriz herhalde mi? Evet beyler. İlk kaybımızı verdik. Helal olsun bize. Buraya koruma koymam lazım beyler ya. Uçan kuş koyalım buraya. O abi yenildik yenildik. Bırak bırak oyunu bırak. Of. Evet beyler. İkinci levele yenildik. Evet. Çok iyiydi. Evet beyler.
Beyler işte burada şeyiniz var. Ee, iksir. Yani bunlardan bunları falan beş falan yaptığınızda şunlar daha çok çabuk açılıyorlar. Daha çok yer kaplıyorlar yani. Daha güçlü oluyorlar. O anlamda. İşte böyle beyler. Ben dört levelim daha. dört levele gelmek de bir başarı yani, çok zor. Profil. Beyler oynadığım oyunların son göstergesi. Bununla yenilmiştim beyler. Daha demin oynadım. Bunlar onların canavarları. Dragon falan var beyler. Gördüğünüz gibi. Dün oynadığımız üç üç iki yendiğimiz bir şeydi. Galibiyet. Beyler altıncı levele devirmişim. Devirmişim. altı levelmiş bak beyler. dört level altı levele deviriyor. Bununki de kötüymüş zaten eli. Buradan top players yani en iyileri kim? Onları gösteriyor. Beyler ben gördüğümüz gibi yetmiş yedi bin iki yüz yirmi birinci sıradayım. O kadar kişi içinde yetmiş yedi bin iki yüz. Baya bir oynayan var o zaman ya. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.